Esila ne yapıyorsun burada?
Kitap okuyorum.
Tamam, şu oyuncaklar ne? Bunları toplasana önce. Ne kitabı? Kalk önce bunları topla. Kalk. Dağıtıyorsun bırakıyorsun her şeyini ya. Topla sonra kitabını okursun. Hadi. Topladın mı? İyi tamam hadi kalk şimdi ekmek al hemen Esila. İki tane ekmek al bakkaldan gel.
Ama ben korkuyorum.
Ne korkuyorsun koca kızsın, ekmek almaya gidemeyecek misin? Koş hemen iki tane al, karnım acıktı. Hadi çabuk. Aç kapıyı. İki tane al, taze al, sakın bayat alma, tamam mı? Giy terliklerini hemen.
Hı hı.
Montunu da giymeye gerek yok. Üşümezsin zaten. İki tane ekmek al gel, tamam mı?
Ama
Hadi merdivenlerle in hemen, asansör bekleme. Acıktım hadi. Nerede kaldı ya?
anneciğim aç.
Nerede kaldın Esila? Kaç saat oldu ekmek alamadın ya? Kapıyı kapatmıyorsun bir de ben kapatıyorum. Her şeyi ben yapıyorum evde. Niye geç kaldın bu kadar?
Ee, ne yapayım, bakkalda siyah vardı ya.
E hemen alıp gel, acıktım demiştim sana. Ya Rabbim bir de ekmek. Bir de bayat ekmek almışsın Esila. Ne biçim ekmek bu ya? Sen bakmadın mı alırken? Bunu hemen değiştir. Git yenisini al. Çabuk onu değiştir, hemen tazesini al Esila.
Yine mi ekmek harcıyor?
Evet yeni alacaksın çünkü bayat almışsın. Hadi. Çabuk. Tazesini al. Hemen gel. Böyle bir şey olamaz ya. Taze al tamam mı? Yoksa bir daha gitmek zorunda kalırsın. Hadi çabuk. Taze al, unutma. Sonunda geldi. Aldım ekmek. Gel. Kapat kapıyı da. Arkandan ben kapatıyorum sonra. İyi, bu daha tazeye benziyor Esila. Sonunda doğru düzgün bir ekmek almışsın. Tamam gidebilirsin şimdi. Ben bir yemek yiyeceğim.
Çok yoruldum ya. Annem de benden hep bir şeyler istiyor. Çok karnım acıktı. Anne benim karnım acıktı.
E, ne yapayım anneciğim şimdi karnın acıktıysa?
Yemek ısırır.
Tamam sen git, ben hazırlayıp sana haber vereyim, olur mu? Yoruldum şu anda. Birazdan çağıracağım seni hazır olunca. Evde de yemek az var ya. Hiç de kalmamış evde. Gel yemek hazır Esila. Bu niye?
Anne, bu yemek değil. Sen bana yemek yapacaktın.
Tamam yemek diyorum ya, az varmış. Bana göre varmış. Ben yedim, süt de yok evde. Bu niye? Bugünlük böyle yapalım. Ne yapalım? Yarın yaparım yemek, tamam mı? Hadi ye sen bunu.
Tamam hadi lütfen. Ne olur.
Esila kötü rüya görüyor kızım. Işığı açın hemen.
Lütfen. Lütfen.
Esila kalk anneciğim, kalk kalk kalk, ne oldu? Anneciğim kim kötü davrandı sana, ne oldu?
Anne, ben çok kötü bir rüya gördüm.
Ne gördün rüyanda?
Rüyamda seni gördüm.
Ne?
Ama sen çok kötü davranıyordun bana.
Ben. Ne yapıyordum mesela?
Evet. Mesela ekmek arıyordun sen bana. Ben de tek başıma arıyordum.
Ben tek başına ekmek almaya mı gönderiyordum seni?
Evet.
İnanmıyorum.
Bir de e, ekmek ar bir de ekmek arıyordum arıyorum. Ondan sonra daha ekmek arıyordum da ekmek beyaz bayat oluyordu.
İnanmıyorum anneciğim ya. Ama o rüya biliyorsun değil mi? Gerçek değil. Bak ben senin yanındayım, iyi bir anneyim. Tamam mı? Onlar rüya anneciğim. Hadi gel kalkalım, sen birazcık şöyle bir kendine gel. Gel anneciğim, sen sarıl bir tane önce. Kıyamam ben sana. Bayağı etkilenmişsin, sayıklamışsın. Rüyanda sayıkladım. Ben de diyorum bu ses nereden geliyor? Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi? Rüyalar gerçek değildir, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Ne yapalım, ne oynamak istersin?
Aa, ben Bebeğe ve aşığım.
Hadi getir oynatalım onları biraz. Esra abla kötü rüya mı gördün?
Evet, biz Esra'yla birlikte kötü rüya gördük.
Ne gördünüz?
Ne gördüm ki ben ekmek arıyormuşum ama tek başına arıyormuşum.
Aa, tek başına gidemezsin ki. O bir rüya, sakın üzülme, biz yanındayız.
Hı?
Annen de kötü bir anne değil, tamam mı?
Tamam.
Evet, seni çok seviyoruz. Seni yerim.